Bakara iki yüz seksen altıda muazzam çelişki buldum. Bakara iki yüz seksen altıda bir yandan, Allah bir kimseye gücünün yetmeyeceğini yüklemez derken, bir yandan da, Rabbimiz takatimizi aşan şeyleri bize yükleme deniyor. Madem Allah takatimizi aşan şeyler yükleme ihtimali var, nasıl Bakara iki yüz seksen altıda, Allah bir kimseye takatini aşacak şeyler yüklemez deniyor?
Allah bizi iki şekilde yükler. Birincisi, haramlar, helaller, ibadetler olan dini yükümlülüklerdir. İkincisi ise, imtihan olarak Allah'ın bela musibetler ve nimetler vermesidir. Bakara iki yüz seksen altıda önce, Allah bir kimseye gücünün yetmeyeceğini yükümlü tutmaz, onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır deniyor. Burada, la yükellifullahu fiili geçiyor ve manası ise, Allah yükümlü kılmaz demektir. Elbette bize gelen dini yükümlülükler olarak, namaz kılmak, oruç tutmak, içki içmemek gibi, Cenab-ı Allah'ın buyruklarını, her insan kolaylıkla yapar. Allah tutup da bizden, diferansiyel denklem çözmemizi veya iğne deliğinden deve geçirmemizi gibi, gücümüzün yetmeyeceği şeylerle bizi yükümlü tutmamıştır. Böyle bir şeyler dileseydi, ki Allah hürdür, istediğini diler, onun hürriyetine kimse engel olamaz, o zaman kimse o yükümlülüğü yerine getiremez ve cehenneme giderdik. Bakara iki yüz seksen altının devamında ise, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme deniyor. Burada la tuhammilna ma la takate lena bihi ifadesi geçiyor. Göreceğiniz üzere, bize yükleme manasında tuhammilna ile, mükellef tutar manasındaki yükellifullahi ifadeleri farklıdır. Türkçe'de de yük taşıyanlara hamele denir. Gerçekten Allah bizim, takatimizin üzerinde ağır belaları taşımamızı isteyebilir. Bu yüzden de Allah bizden, böyle belaları bize vermemesi için, ona dua etmemizi istiyor. Çevremizde de nice kanser belasına düşüp, sancılarla kıvranan birçok hasta var. Hatta kimileri hastalığın yükünü kaldıramayıp, Allah'a isyan edip, ahiretini yakmıyor mu? Kısaca Allah'ın dini kolaydır ve dini vecibeleri herkes yerine getirebilir ve Allah kimsenin yapamayacağı şey buyurmamıştır. Fakat Allah, takatimizi aşacak, ahiretimizi bile yakacak, belalar verme ihtimali vardır. Bu sebeple Allah, böyle belalardan korunmamız için bizi duaya çağırıyor.
Gerçekten ben, Kur'an ayetlerini hafife alarak okuduğum için, yanlışlar buldum sanıyormuşum. Oysa ben hafife alınacak adammışım. Takatimi aşan kibir hastalığına yakalandığım için, ahiretimi kaybetmesem bari.